Hocam merhaba.
Merhaba Muratçım.
Nasılsınız hocam?
Çok iyi Muratçım, sen nasılsın?
Hocam bomba gibiyim.
Muratçım, biz bugün yazılı çalışması yapıyoruz.
Evet.
Yazılılar geldi ama korkmasınlar. Biz buradayız. Hocaların ne soracağını biliyoruz. Yeter ki ellerine kalemlerini, kağıtlarını alsınlar. Ekranın karşısına geçsinler. Not ala ala beni takip etsinler.
Başlayalım mı hocam?
Başlayalım Muratçım. Şimdi sevgili çocuklar, ben size burada tabii bütün konuları anlatmayacağım. Sorumlu olduğunuz yer aşağı yukarı birinci ünite var ya, öğrenme alanımız. O birinci öğrenme alanı ve ikinci öğrenme alanında bu coğrafi koordinat sistemi, işte kıtalar, okyanuslar oraya kadar. Oraya kadar ben size konuyu anlatacağım. Ama bu detaylı böyle konu anlatır gibi değil. Size ne çıkacağını anlatacağım. Hangi sorular çıkacağını anlatacağım. O nedenle kısa kısa söyleyeceğim bazı şeyleri, tamam mı canım? Sen böyle eğer konuyu biliyorsan tamam, ama bilmiyorsan bir detaya bakmanı tavsiye ederim. Bak kanalımızda bu konuda çekilmiş ana böyle ders anlatım videoları var.
Tabii tabii.
Onları takip edebilirsin.
Özellikle biz hocam bu sene yeni müfredata uygun başladık 6.
Aynen öyle. Baştan başladık. Aynen.
sınıflara.
Şimdi başlayalım. Şimdi arkadaşlar geçen sene gördüğünüz grup, rol. Şimdi bunların mesela tanımını belki sorabilirler size. Yani grup ne demek? Mesela grup ne demek? Aynı işte amaca hizmet eden, aynı amaç etrafında çalışan insanların bir araya geldiği kurumlar değil mi? Mesela aile bir grup, işte okul bir grup, sınıf bir grup, işte atölyeler bir grup, basketbol, müzik hepsi bir grup. Ve bu grubun içerisinde her birimizin bir rolleri var değil mi? Şimdi buna bağlı olarak Muratçım ikinci nokta rol nedir diye sorabilir. Rol senin o gruplarda üstlendiğin görev ve sorumluluklar. Mesela öğretmen değil mi? Okulda bir grup orası. Onun rolü yani ders anlatmak, çocukları yönlendirmek gibi. Şimdi buradan gelebilecek olan bir diğer nokta ne biliyor musun Muratçığım? Grup ve roller zaman içinde değişir ve değişince ne olur? Bak şimdi bu bağlamda önemli bir nokta var. Şimdi benim hayat içerisinde hayat devam ederken dahil olduğum gruplar değişiyor. Örneğin okuldayım, büyüyorum, bir şirkette müdür oluyorum veya bir çalışan oluyorum. Sonra diyelim bir müzik orkestra gruba katılıyorum. Bak hayat ilerledikçe rol aldığım gruplar farklılaşıyor. Şimdi dikkat. O zaman aldığım sorumluluklar da ona göre değişiyor. Yani bak gruplarda aldığımız görevler, roller değiştikçe, gruplar değiştikçe aldığımız sorumluluklar da değişiyor. Şimdi bunlarla ilgili senden örnek isterler. Mesela ailede, okulda, efendim atölyede, İş yerinde, üniversitede mesela. Bunları düşündüğünde o sana ne sorduysa diyelim. Diyelim iş yeri sordu. Buradaki sorumluluklar nelerdir? İşte işini iyi yapmak, arkadaşlarıyla iletişim kurmak, işbirliği yapmak, ortak çalışmak, dürüst olmak gibi özellikleri, sorumlulukları böyle sıralarsın. Oldu mu canım? Burada bir diğer soruda ne biliyor musun? Gruplara dahil olmamızın bize hayattaki faydaları neler? 1. İşbirliği yapmayı öğreniriz. Bak yaz bunu. 2. Sosyalleşiriz. 3. İletişim kurmayı öğreniriz. 4. Arkadaş çevremiz genişler. Bu bize mutluluk verir, öyle değil mi? Yani bununla beraber gelen bir nokta.
Kesinlikle hocam.
O nedenle bak arkadaşlar, Bunu da lütfen yazın. Özellikle 3 taneyi. Yani grupların bize faydasında özellikle 3 taneyi. Sosyalleşme, işbirliği öğrenme ve iletişim kurma. Buralara odaklanacaksın. Oldu mu Can Can?
Oldu hocam.
Bir diğer noktamız birinci öğrenme alanında kültür. Şimdi çocuklar bakın. Şöyle düz bir soru gelecek. Milli kültürümüzü oluşturan unsurları, ögeleri yazın. 1. Tarih. 2. Dil. 3. Din yani inanç. 4. Sanat. 5. Gelenek ve görenekler. Bunları mutlaka ezberlemen lazım. Yani milli kültürümüzü oluşturan 5 tane unsur. Bunu ezberle. Buradan peki ne gelebilir? Mesela bunların bir özelliğini sorar. Bu hangi milli kültür unsuruna dahildir diyebilir mesela. Yani bir örnek verebilir. Artık aradaki ipuçlarından çıkaracaksın. Bak ben sana bir tane vereyim. Mesela geçmişteki olaylar değil mi? Diyelim Çanakkale Savaşı bizi birbirimize bağlar değil mi çocuklar? O zaman bak tarih bizi birbirimize bağlar. Geçmiş dediği için oradan yakalıyorsun. Mesela dil, konuştuğumuz dil değil mi? Binlerce senedir Türkçe konuşuyoruz. Tabii zamanla dilimiz değişiyor ama sonuç olarak Türkçe konuşuyoruz. 1000 yıl önce Selçuklular da Türkçe konuşuyordu. Biz de Türkçe konuşuyoruz.
Bugün de
Şimdi o nedenle bak dikkat. Dil geçmişle gelecek arasında bağ kurar. Kültürün aktarılmasını sağlar. Çünkü diyelim 500 yıl önce Karacaoğlan bak. Karacaoğlan 450-500 yıl önce diyelim Adana'da yaktığı bir türküyü biz bugün dinliyoruz ve Allah'ım ne kadar güzel bir türkü diyoruz. Bak işte bu dilin mucizesi. Dilimiz var ya, onun mucizesi. O zaman bak eğer şunu sorarsa efendim geçmişle gelecek arasında bağ kuran, kültürün nesilden nesile aktarılmasını sağlayan milli kültür unsuru nedir? Cevap tabii ki dilimiz.
dil.
Oldu mu yavrum? Buna dikkat edeceksin.
Oldu hocam.
Mesela bir diğer nokta, sana bir metin verir. Bu hangi milli kültür unsurunu işte anlatıyor falan der. Bakacaksın mesela böyle Ramazan bayramıdır, Kurban bayramıdır, işte hacdan birisi gelmiş onu ziyaret etmektir, Mevlüt kandilidir. Hani buradaki kutlamalar var ya bak, bunlar da bizi birbirimize bağlıyor. Peki bunlar ne? Din. Yani İslam'ın kültürümüze olan etkisiyle oluşan unsurlar. Dolayısıyla böyle Ramazan bayramı, Mevlid kandilleri, hac ziyaretleri, hatta böyle mezar ziyaretleri, bunları görürsen İslam'ın buradaki rolüne, yani dinin kültürdeki rolüne hemen dikkat çekeceksin. Bir diğer nokta mesela asker uğurlamaları Muratçığım, düğünlerimiz, değil mi?
Evet.
Misafirperverlik değil mi? Oradaki bir sürü ritüeller var. İşte nedir işte şeker getirilir misafir geldiği zaman, yemek hemen aç mısınız diye sorulur. Mevlüt kandili olur, bilmem ne olur, herkes oraya gider. Öyle değil mi? Bak bunlar da gelenek ve görenekler. Peki nedir gelenek görenek? Geçmişten gelen ve geleceğe doğru giden günlük hayattaki ritüellerimiz. Yani adetlerimiz, yaptığımız davranışlar. Bunlara biz gelenek görenekler diyoruz Muratçığım.
Evet hocam.
Bunlara dikkat edeceğiz. Tamam mı Muratçığım?
Oldu hocam.
Bir diğer nokta birinci öğrenme alanında toplumsal sorunlar. Mesela nedir toplumsal sorun? Bak toplumsal sorun nedir? Direkt bunu sorar, iki tane örnek ver der. Hemen bak söylüyorum. Toplumsal sorun şu. Toplumda adaletsizlik yaratan, çatışma yaratan, toplumun birlik beraberliğini bozan, zedeleyen, insanları üzen her türlü soruna toplumsal sorun diyoruz. Mesela gıda israfı. Bak Topluma zarar veren bir şey. Büyük göç hareketleri toplumsal bir sorun. Salgın hastalıklar toplumsal bir sorun. Çevre kirliliği toplumsal bir sorun. İstediğin kadar örnek verebilirsin. Oldu mu canım? Sana da bunu sorar. Ya da şöyle bir şey mesela. Gıda israfını önlemenin yollarına iki örnek verin der. Arkadaşlar çok basit. Gıda israfını engellemenin en önemli yolu bir. Daha en başta markette az alacaksın. Yani tüketirken az tüketeceksin. Yani marketten alırken efendim onun son kullanma tarihine bakacaksın. Acaba bu bana gerçekten fazla mı? Yoksa ihtiyacım ne kadar? Bunları düşüneceksin. Gıda israfını önlemenin birinci yolu bu. Oldu mu canım? İkinci yolu da evine giren gıdaları, ekmek olabilir, sebze, meyve olabilir. Bunları saklama koşullarını iyi bileceksin. Ona göre saklayacaksın ki o ürünler bozulup çöpe gitmesin kardeş.
Gitmesin.
Oldu mu yavrum? Bu iki noktaya dikkat edeceksin. Yani gıda israfını önlemenin iki yolu bu. Mesela bunu ancak sana sorabilir. Orada yine başka mesela göç olayları var değil mi çocuklar? Diyelim Suriye'de bir iç savaş oldu. Bütün dünyaya ne oldu? Büyük bir göç hareketi oldu. Tabi bizim ülkemize de oldu. Şimdi mesela bunun yarattığı sonuçlar nelerdir? Yani göç olaylarının sonuçları nelerdir gibi mesela topluma nasıl yansır gibi bir şey sorabilir. Yazacağın şey şu kardeşim. Düşüneceksin bak mantıken bu göç olaylarında ne oluyor? İnsanlar başka bir yerlere gidiyorlar değil mi? O gittikleri yerlerin nüfusu ne olur? Artar. O gittiği yerlerde çatışma olabilir mi? Hani oraya gelenle orada oturanlar mesela değil mi? Suriye'den Türkiye'ye gelenlerle Türkiye'liler arasında değil mi?
Tabii.
Bir çatışma olabilir mi? Olabilir. Peki ekonomik sıkıntılar olabilir mi ülkemizde?
Olur.
Olabilir değil mi arkadaşlar? Mesela hemen bir örnek verelim. Suriye'den gelen bu iç göçle Türkiye'deki barınma ihtiyacı had safhaya çıktığı için son 7-8 yılda neden kira fiyatları normal enflasyonun 4-5 kat belki daha üstüne çıktı?
Üzerine çıktı. Tabii.
Dışarıdan gelen bu göç nedeniyle. Yani o ülkeyi ekonomik olarak barınma açısından da ne yapabilir?
Yorar.
Etkileyebilir. Bu da bir toplumsal sorun. Bunları yazdığın zaman puanı aldın, öğretmenin gözleri şelale. Oldu mu yavrucuğum? Muratçığım ikinci öğrenme alanına geçelim.
Geçelim hocam.
Şimdi bak ikinci öğrenme alanı yani evimiz dünya. Gençler buradan gelecek soruyu söylüyorum. 1. Göreceli konum nedir açıkla. Ya da 2. Mutlak konum nedir açıkla. Bak göreceli konum senin bir ülkenin, bir şehrin bulunduğu yerin denizlere, karalara, göllere, akarsulara, su yollarına, ulaşım ağlarına yakınlığı, uzaklığı. Kuzeyde mi, güneyde mi, doğuda mı, batıda mı gibi. Oldu mu yavrum? Buna göreceli konum diyoruz. Mesela İstanbul'un göreceli konumu. İstanbul Boğazı geçiyor ortasından. Bir yarımada gibi. Deniz var. Kuzeyde Karadeniz, güneyde efendim Marmara Denizi gibi. Ulaşım yollarının tam üstünde böyle. Dünyanın en işlek havalimanlarından biri İstanbul'da gibi. Bu göreceli konum. Bir de mutlak konum var. O da ne biliyor musun? Bir yerin paralel ve meridyenlere göre konumu. Yani ekvatora göre konumu. Başlangıç meridyenine göre konumu. Hemen bir örnek vereyim mi yavrucuğum?
Verelim hocam.
Mesela Türkiye'nin mutlak konumu. Türkiye ekvatorun kuzeyinde, başlangıç meridyeninin doğusunda veya başka bir. Türkiye 36-42 kuzey paralelleri, 26-45 doğu meridyenlerinde gibi. Buna biz mutlak konum diyoruz. Yani bir yerin ekvatora ve başlangıç meridyenine, yani paralellere ve meridyenlere göre konumuna diyoruz nokta. Oldu mu yani?
Oldu hocam.
Peki şimdi sana buradan gelecek olan bir soru daha söylüyorum. Paralel ve meridyenlerin özellikleri. Bak arkadaşlar, demişti diyeceksin, yaz bir kenara. Çocuklar paralel şu. Ekvatora paralel olarak çizilen hayali çizgiler. 90 tane, bak söylüyorum özelliklerini. Ekvatorun kuzeyinde 90, ekvatorun güneyinde 90. Toplam 180 paralel var. 1, 2. Paralellerin çevre uzunlukları ekvatordan kutuplara doğru küçülüyor. Çünkü dünyanın şeklinden dolayı. Bu da 2. İki tane paralelin arası 111 kilometre kuş uçuşu. Bu da 3. Meridyenlerin özellikleri 1. Başlangıç meridyeninin, yani İngiltere'den geçen 0 meridyeninin doğusunda 180, batısında 180. Toplam 360 meridyen var. Meridyenlerin boyları, bak boyları eşit. Ama iki meridyen arası uzaklık kutuplara doğru daralıyor. Bütün meridyenler kutuplarda birleşiyor. Bunlar bunun özellikleri. Ve son özelliği meridyenlerin. İki meridyen arası 4 dakika. Bunu da yazdın mı şıkır şıkır puanı kaptın demektir yavrucuğum.
Oldu hocam.
Oldu mu canım?
Oldu hocam.
Şimdi buradan gelebilecek olan bir diğer soruya geçiyorum Muratçım. Türkiye'nin göreceli konum özelliklerini yazınız veya Türkiye'nin mutlak konumundan kaynaklanan sonuçları, özellikleri yazınız. Şimdi bak ayrı ayrı söyleyeceğim. Defterine şöyle yaz. Türkiye'nin göreceli konum özellikleri yaz. Çizgiyi çek. Yanına Türkiye'nin mutlak konum özellikleri yaz. Çizgiyi çek. Ve şimdi yaz. Göreceli konumda Türkiye'nin biliyorsunuz değil mi? Üç tarafı denizlerle çevrili. 1. Üzerinden doğalgaz ve efendim petrol boru hatları geçiyor. Bu da göreceli konumuna 2.
Evet.
3. İstanbul ve Çanakkale Boğazı diye iki tane önemli boğazı var. 4. Genel olarak yüksek bir ülke. Dağlar mesela Ege'de denize dik uzanırken Akdeniz'de ve Karadeniz'de denize paralel uzanıyor. Bir sürü çeşitli madenleri var. 5. Dünyada çok popüler olan mesela bor gibi. Bir diğer nokta, Türkiye'nin batı ve güney sahilleri dünyanın en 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 güzel turizm merkezlerine sahip. Dolayısıyla bu da senin göreceli konumunu artırıyor.
Belirliyor.
Ve son olarak Türkiye'de aynı anda farklı iklim özellikleri yaşanıyor. Yer şekillerinden dolayı Doğu Anadolu bölgesi oldukça dağlık olduğu için sert, soğuk bir iklime sahipken Ege kıyıları, Marmara, Akdeniz gayet ılıman bir iklime sahip olabiliyor. Bu da göreceli konumun diğer bir sonucu. Gelelim mutlak konuma. Muratçığım, mutlak konumda şu. 1. Türkiye ekvatorun kuzeyinde yer aldığı için. Şimdi dikkat. Türkiye'nin güneyinden esen rüzgarlar sıcaklığı artırırken Türkiye'nin kuzeyinden, yani Sibirya tarafından gelen rüzgarlar sıcaklığı düşürür. Bu mutlak konumunun bir sonucudur. 2. Türkiye'de 4 mevsim yılda, bak 4 mevsim, yani ilkbahar, yaz, sonbahar, kış yaşanır. Ekvatora yakın bir yerde olsa mesela bu olmazdı. Kutba yakın olsa bu da yine olmaz. O zaman bir diğeri de neymiş? Türkiye'de 4 mevsim yaşanıyor.
Yaşanıyor. Evet hocam.
Bir diğer nokta Türkiye'nin başlangıç meridyeninin doğusundadır. Ekvatorun kuzeyindedir. Mesela bu da bir diğer nokta. Oldu mu yavrucuğum? Sana burada yine Türkiye'nin mutlak konumunu yaz diye böyle pat diye sorabilir. Bunu da ezberle. Bak bunu ezberle. Türkiye 26-45 doğu meridyenleri, 36-42 kuzey paralelleri arasında yer alır. Bunu ezberle yavrum. Bak demişti dersin. Oldu mu canım?
Oldu hocam.
Bir diğer nokta ne biliyor musun Muratçığım? Jeopolitik konum. Bu da göreceli konumun bir alt başlığı gibi bak. Jeo ne demek biliyor musun? Bak garanti çıkacak bu.
Nedir hocam?
Jeo yer demek. Politik, politik yer demek. Yani önemli yer. Şimdi bak bizim ülkemizin göreceli konum özelliklerini saydık ya. Şimdi dikkat. İşte o göreceli konum özelliklerinizin ne o mesela? Boğazlara sahip olması, üzerinden doğalgaz hatları geçmesi, bu efendim üç tarafının denizlerle çevrili olması, turizm olması, maden olması. Bütün bu özelliklerin uluslararası politikada oynadığı role jeopolitik diyoruz. Senin ülken bu şekilde göreceli konum özelliklerine sahipse sen dünyada jeopolitik açıdan yani siyasi açıdan önemli bir ülkesin demektir yavrum. Oldu mu canım? Onu kastediyoruz. Yani senin ülkenin özelliklerinin dünyada oynadığı, politikada oynadığı rol. Yani sen öyle önemsiz bir yerde değilsin. Tam böyle aynen.
Kesinlikle. Merkezdesin.
Oldu mu? Başına bela alıyor bu ama neyse. Evet. Şimdi Muratçığım bir diğer nokta ne biliyor musun? Mavi Vatan. Mavi Vatan yeni çıktı bu. Yani yeni çıktı derken Cihat Yaycı Paşa var bilirsiniz. Onun geliştirdiği bir kavram şu Mavi Vatan. Bizim ülkemizin kara sınırlarımız var ya, denizlerdeki yetki alanlarımız. Bizim denizlere doğru böyle düşün. Karamızın ülke Anadolu var ya, onun düşün mesela. Denizlere doğru böyle gittiğini düşün. Yani Mavi Vatan şu. Ülkemizin denizlerdeki haklarını anlatan bir kavram.
Evet hocam.
Yani şöyle bir şey yok.
Kesinlikle.
Efendim ben Antalya'da denize girerim, 10 metre giderim, orası benim, geri kalan değil. Öyle değil. Onun bir literatürde bir adı var, bir matematiksel hesaplamaları var, şunlar bunlar, oralara şimdi girmeyelim. Ama mavi vatan senin denizlerdeki gücün, orası da senin vatanındır. Onu kim korur? Donanma korur.
Evet.
O zaman bak ana karayı yani Anadolu'muzu, Trakya'mızı korumak için Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kara, efendim hava, değil mi? Savunma mekanizmaları vardır. Mavi vatanı korumak için de donanmamız her daim görev başındadır arkadaşlar. Oldu mu yavrum?
Oldu hocam.
Peki bir diğer nokta Türkiye'nin deniz komşularına örnek ver diyecek. Bak demezse ben bir şey bilmiyorum.
Der mi hocam?
Der abi bak. Türkiye'nin deniz ne demek deniz komşusu biliyor musun? Kara sınırı yok ama denizden komşusun. Yani karşı kıyın. Bir Ukrayna. Başkent nere? Kiev. 2 Romanya.
Kiev, evet.
Başkent nere? Bükreş. 3 Mısır. Başkent nere? Kahire. 4 Libya. Libya'nın başkenti Trablus. Bak sana bunları verir. Anlaman için söylüyorum. Başkentlerden köfteyi çakacaksın. Evet Muratçığım. Olayın özü bu.
Evet hocam.
Murat bak ne yaptık abi biz? Birinci öğrenme alanımız ve ikinci öğrenme alanımızın belli bir yerine kadar konuyu özetledik. Ne çıkacağını söyledik. Sevgili güzel öğrencilerimiz, sizden ricam lütfen bir daha söyleyeyim. Bak son bunları lütfen yazarak dinleyin ve lütfen yazılıda çıktı hocam ya da çıkmadı diye alta yazın. Ben de göreyim. Ona göre ne yapayım? Ben de kendimi ayarlayayım. Oldu mu yavrucuğum?
Oldu hocam.
Başarılar diliyorum. Vurduğunuz gol olsun. Sizle de beraberiz. Dualarımız sizinle arkadaşlar.
Kesinlikle hocam. Arkadaşlarımız videomuzu beğenmeyi unutmasınlar. Kanalımıza abone de olsunlar hocam. Bu sene onlara hocam yeni müfredata uygun ders anlatım videoları da yapıyoruz. Onların hepsini teker teker izlesinler. Ne diyoruz hocam? Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşürüz Muratçım.
Hoşça kalın.